Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Eminönü Meydanı'nda şu anda amcamızın yanındayız. İsminiz neydi amcacığım?
İsmail Açılan.
İsmail amcamızın yanındayız. İsmail amca, bir kadının senden hoşlandığını nasıl anlarsın? Sorumuz bu amca. Gençler olarak böyle bir gözlerinden.
Gözlerinden. Gözlerinden, evet. Hareketlerinden. Tabii.
O yeterli midir İsmail?
Yeterli. Gözler yalan söylemez.
Söylemez diyorsunuz. Noktayı koyuyorsunuz orada.
Evet. Tabii.
Öyle mi? Gemiciyim dediniz. Oradan denizciyim dediniz.
Ben denizciyim. Evet, denizciyim.
Bu evet İsmail amca.
Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. İspanya'da bir hanım arkadaşım vardı. O bana dedi ki, çok güzel bakıyorsun, neden? Hoşlandığımı anlayabildin mi dedi. Evet, gözler yalan söylemez dedi.
Gözlerle işi bitirdin İsmail amcacığım.
Tabii. Aşk zaten gözlerde başlar, ayakta biter.
Ayakta biter. <laughs>
<laughs>
İsmail amcacığım, buradan gençlere yönelik yani böyle söyleyebileceğin, bu konuyla ilgili ilişkilerle alakalı söyleyebileceğin bir şeyler var mı?
Hangi konuda?
Gençlerle ilişkilerinde şu anda mesela flört hayatlarında çok şeyler yaşıyorlar. Kavgalar, çabuk ayrılıklar.
Ayrılıklar dediğin zaman vaatlere inanmamak lazım. Her şeyden önce adımlarını da düşünerek atması lazım. Hanımlar biraz vicdansızdır.
Öyle mi diyorsunuz?
Vicdanlı olduğu kadar. Acımasızdırlar.
Burada da bir ablamız var ama duyuyor şu anda bizi. Konuşmak ister misiniz abla? Öyle mi?
Gerçek bu yani.
Öyle değil mi?
Varken varlar, yokken <laughs> yanında yoklar.
Yoklar.
Evet.
Parayla saadet olmaz deniyor İsmail amca.
Parasız da saadet olmuyor. Ben bir zamanlar bir hanıma parayla saadet olmaz olmaz diyordu. Hasta oldu. Ben de para olmasaydı gemileri bıraktım, ona baktım. Namkör çıktı.
Namkör çıktı.
Bursa'da yaşıyor.
<laughs> İsmail amca kaç yaşındasın?
<laughs> Geceleri saymıyorum, 37.
37 maşallah. Allah uzun ömürler versin İsmail amca. İsmail amca çok teşekkür ederiz sana.
Rica ederim.
Çok memnun olduk.
Her zaman için gençlerin düşünerek hareket etmelerini istiyorum.
İki tarafı, kız erkek iki taraf içinde bu.
Çünkü kayıplar geriye gelmiyor.
Gelmiyor evet.
Ama güzel aşklar da güzeldir.
Güzeldir evet.
Sonsuzdur yani.
Çok çok sağ ol İsmail amca. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Abi merhaba. Abi isminiz neydi öncelikle?
Merhaba. Suat Gökhan.
Suat abi. Sana ufak bir sorumuz olacak abi. Abi bir kadının senden hoşlandığını nasıl anlarsın Suat abi?
Bir kadının benden hoşlanması bakarak, gülüşerek ya da ne bileyim birbirimize böyle görerek.
Abi bir bakış yeter mi? Abi şöyle düşün abi. Bir kafede oturuyorsun.
Evet.
Karşı masanda bir kadın var. Onun senden hoşlandığını bir bakışıyla anlaman yeterli mi yani? Anlayabilir misin abi bir bakışıyla? Ya da başka bir verebileceğin bize bir şey var mı?
Bakışıyla tabii şimdi karşı masada birbirimize bakarsak, hoşlanırsa ben de hoşlanırsam birbirimize şey olur yani.
Elektriği alırım diyorsun direkt abi yani.
Elektrik, evet, elektriği alırız yani.
Peki abi başından bu tarz bir olay yaşadın mı? Bize paylaşabileceğin bir anın var mı?
Vallahi,
Ufak bir anın. Biraz özeline girsek.
tabii yaşandı, gençliğimizde yaşadık.
Gençlik yıllarında oldu diyorsun.
Evet, gençlik yıllarında.
Çok kısa bize bir anlatma, paylaşma imkanı var mı abi?
Vallahi ben şimdi
Nerede oldu olay? Nasıl oldu yani?
ya olay 19-20 yaşlarında oldum işte. O civarlarda.
Şu an kaç yaşındasın abi?
Ben şu anda 48.
Abi o yaştan bu yaşa kadar hiç öyle bir şey almadım, bir elektrik al bak.
Ya var ya şimdi ben gelir gelmez evlendiğim için şimdi.
Ha, direkt sen hemen işi kestirmeden bağladın işi.
<laughs> Hemen 22. Hemen askerden geldik, bağlandık.
Öyle mi abi? Evet.
Evet.
Yani bakış yeterli midir abi?
Ya bakış yeterli. Yani birbirimize bakışıp sonra işte
Peki bu bakışı abi, bu bakışı Suat abi tarif etme gibi, yani o bakışı gösterme gibi bir imkanın var mı bize abi? Bir bayanın bakışını atman gibi kameraya şöyle.
vallahi ya şimdi bakarız şimdi böyle. Tamam mı? O da bana bakıyorsa yani yüzünü çevirse sevmez demek ki. Bakar 2-3 sefer bakarsa ben de bakarsam yani ya tabii bir sefer olur mu bir insan hoşlanırsa birini?
Yani ilk sefer değil değil mi abi? Yani bir 2-3. Evet abi, oradan anlaşılır diyorsun.
O öyle anlaşılır işte.
Abi çok sağ ol, çok teşekkür ederim Suat abi.
Ne demek ne demek?
Vaktini ayırdığın için. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Abi merhaba.
Merhaba.
İsminiz neydi abi öncelikle?
Halit Sanır.
Halit abi. Halit abi sana bir sorumuz olacak.
Evet.
Bir kadının abi senden hoşlandığını nasıl anlarsın abi?
Bir güneşin doğduğu zaman seni ne kadar ısıttığını anlayabilir misin? Bu mümkün değil. Kadın çok farklı bir meziyetlere sahiptir. Sen tam seni ısıtır sanırsın. İstanbul gibi bir anda fırtına başlar. Sonra pişman olursun. Sonra o fırtına durur dersin tamam ya herhalde bu iş tamam dersin. Sonra bir yağmur yağar. Seni ıslatır. Sonra ona da eyvallah dersin ama bulmaz. İnsanla kadın çölle yağmurun misali gibidir. Bir çöl düşün böyle.
Evet abi.
Kupkuru olur. Aylarca, yıllarca suya hasret kalır. Sonra bir yağmur yağar. O bir koku verir değil mi? O çöl, o toprak. Harika bir koku dersin tamam aşk başladı dersin. Ama 10 dakika fazla yağmur yağar. Sonra bir bakarsın sel oldu gitti. Kadın da böyledir. Ne fazla sevgiye gelir, ne ilgiye gelir, ne muhabbete gelir. Ama tabii bütün bunları söyledikten sonra şunu unutmamak lazım.
Evet abi.
Hepimizin anası kadın.
Tabii. O.
Bacımız kadın. Sevgilimiz kadın. Ne onunla, ne onsuz bir hayat olur. Ama ne onlarla olur.
Ne de onlarla mı olur diyorsunuz abi?
Çünkü zaten onlarla olmuş olursa hayatın anlamı olmaz.
Yani sen bir şeyi eğer çözebilirsen o şeyin anlamı olmaz. Düşünebiliyor musun? Bir şey almışsın, çözmüşsün. O bitmiştir. Ama kadın çözülmediği için anlamlıdır.
Sonu gelmiyor yani. Sevmenin de kadını sevmenin de sonu gelmez gibi mi?
Hiçbir şekilde.
Öyle mi anladım?
Kadın çözümsüzdür. Çözdüğün anda zaten anlamı kalmaz. O yüzden çözümsüz olmaları daha güzeldir. Daha çekicidir, daha anlamlıdır. Kadınları biz çözümsüz seviyoruz.
Eyvallah abi, çok sağ ol ya. Abi.
Yani onların bizi sevmesi sadece şöyle düşün. Bazen akşamları böyle hafif ay bakar ya, böyle sararır ya.
Evet abi.
Onlar da böyledir. Eğer sana biraz hafif baktı ve gülümsediyse, arkasında da biraz estiyse o seni sevmiştir. Sana esmeyen, sana saldırmayan kadın seni sevmemiştir.
Abi şiir gibi anlattın. Nutkum tutuldu burada. Çok teşekkür ediyorum abi sana.
Ben rica ediyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler abi.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Sağ olasın.